Hocalara geldiniz, hoş geldiniz 9. sınıflarımız. Söz verdiğimiz gibi 1. dönem yazılı çalışmasıyla videolarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar edebiyat nedir? Tanımını yapınız demişim. Edebiyatın bir sürü tanımı var. Kitaplarınızda gördüğünüz arkadaşlar. İnsanın duygularını, düşüncelerini, hayallerini yazalım mı uzun uzun? Yazalım hadi. İnsanların duygularını, düşüncelerini, uzun yazınca kötü yazıyorum, hayallerini, imgelerini yazılı ya da sözlü olarak aktardığı estetik kaygı taşıyan nelerdir diyelim? Eserlerdir. Şimdi sözlü dediğimiz için metinlerdir diyemedik arkadaşlar. Yazılı metinlerdir dersek de ne olur? Bu da olur. Şimdi kitabınızda hatırlarsanız MEB kitabında birden fazla edebiyat tanımı vardı. Yarın bir gün bir öğretmeniniz yazılıda bunu sorsa ki ben çalıştığım okulda her yazılıda, yani en azından birinci dönemin ilk iki yazılısında sorardım arkadaşlar. Edebiyat nedir? Tanımını yapınız diye. Önce bunu bir kavrayalım diye. 9. sınıflarımız kavrasın diye. Ama yazılan her şeyde olabilir. Siz kendi tanımınızı da yapabilirsiniz burada. İşte insanların duygu düşüncelerini estetik kaygı taşıyarak anlatması. Şiir aslında bir edebiyattır. Şiirde insanlar böyle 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 yapar dediğiniz zaman da onu da kabul eder büyük ihtimalle öğretmeniniz diyoruz ve ilk sorumuzu geride bırakıyoruz. İkinci sorumuz arkadaşlar, aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz demiş. Dolduralım bakalım. Bir dilin tarihsel, bölgesel, siyasal sebeplerden dolayı ses, yapı ve söz dizimi özellikleriyle eserlerle izlenemeyen dönemlerde ayrılmış koluna. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. İzlenemeyen. Eğer izlenemeyen dönem diyorsa arkadaşlar hemen lehçe diyoruz. Nokta nokta bir dilin izlenebilen diyor. Tarihi dönemlerinde diyor arkadaşlar. İzlenebilen dediği için de ne diyeceğiz? Şive diyeceğiz. Hatırlarsanız şiveyi daha çok günümüz insanı karıştırıyordu bunu. Hani Karadeniz şivesi diyordu. Yanlış bir kullanımdı. Şive dediğimiz zaman ne olacaktı arkadaşlar? İşte Azeri Türkçesi ya da Kırgız Türkçesi dememiz gerekecek arkadaşlar. Şive bu.
Bıldır badaldan düştüm cümlesinde nokta nokta özellikleri vardır. Şimdi arkadaşlar bıldır İç Anadolu'da geçen sene demek. Badal da ben aslen baba tarafından Çorumluyum. Badal basamak demek. Dolayısıyla ne var arkadaşlar? Burada ağız özellikleri var. Bölgesel bir kullanım söz konusu. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar? Buraya da ağız diyeceğiz. Ben derste anlatırken şöyle bir formül yapıyorum arkadaşlar. Ağız küçüktür şive küçüktür lehçe şeklinde siz de kodlarsanız ne olacaktır arkadaşlar? Daha kolay olacaktır. Devam edelim. Günlük hayatta insanlarla iletişim kurmak için kullanılan dili arkadaşlar, günlük hayatta nasıl konuşuruz? Bir konuşuyoruz zaten. Adı üstünde ne denir? Konuşma dili denir. Konuşma dili. Bir dilde anlaşma kolaylığını sağlamak için kullanılan dile, yani herkes anlaşırken birbiriyle, konuşurken birbiriyle rahat anlaşsın diye ortak bir dil belirlenmiştir arkadaşlar. Mesela ben size bıldır badaldan düştüm desem ne dersiniz? Ne diyor bu dersiniz? Aranızda işte Erzurumlu bir arkadaşımız vardır. Erzurum ağzıyla bir şey söyler. Anlayamayabiliriz ama bizim anlaşabilmemiz için ne olmuştur arkadaşlar? Bir ortak dil belirlenmiştir. Buna standart dilde deniliyor biliyorsunuz. Standart dil. İkisinden herhangi birisini yazabilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin başına cümle doğru ise D, cümle yanlış ise Y yazınız. Geçenlerde üttüğüm adam üttüğüm mangırları araklamış, ben de onu tahtalı köye gönderdim cümlesi jargona örnektir. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Ütmek, yenmek, mangır para demek, tahtalı köyde ölüm. Hani ölünce gidilen yer manasında kullanılıyor. Nerede kullanılıyor? Argo'da kullanılıyor arkadaşlar. Jargon değil. Dolayısıyla cevabımız yanlış oldu. Argo dediğimiz zaman arkadaşlar maalesef hani hep aklımıza küfür vesaire falan geliyor. Değil. İşte hacılamak, ondan sonra ne bileyim dızlamak vesaire, bunların hepsi arkadaşlar argodur. Hani eğitimsiz kişilerin genelde kullandığı, aralarında anlaşmak için kullandığı dildir. Eksi olan hastanın EKG'si stabildi ama neden eksi oldu anlamadım cümlesi argo cümlesi değildir. Doğru arkadaşlar, argo cümlesi değildir. Ne cümlesidir? Jargondur. Jargon neydi arkadaşlar? Bir meslek grubundaki insanların aralarında kullandığı, sadece o meslek grubuna ait insanların anladığı dildir. Tıbbi terimler, eksi olmak, ölmek demek biliyorsunuz. Diyoruz ve geçiyoruz. Türkçenin Yakutça, Çuvaşça ve Kırgızca olmak üzere 3 lehçesi vardır dersek yanlış olur arkadaşlar. Kırgızca diye bir lehçemiz yok arkadaşlar. Yakutça ve Çuvaşça bizim lehçelerimizdir. Dolayısıyla cevabımız yanlış oldu.
Türkiye'nin kültür dilinde esas alınan ağız ülkenin başkenti olduğu için Ankara ağzıdır mıdır arkadaşlar? Başkent olmak zorunda mıdır? Değildir arkadaşlar. Ankara ağzı değildir. Nedir? İstanbul ağzı baz alınmıştır biliyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız yanlış oldu. Eğer Ankara ağzı baz alınmış olsaydı hepimiz birbirimize bebe demek zorunda kalacaktık. Haydi çay içelim cümlesinde dil göndergesel işlevde kullanılmıştır. Dilin işlevleri vardı hatırlarsınız. Çok önemli değil ama bazen sorularda, soru bankalarında karşınıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bence hani çok önemli değil. Tabii ki o da bir işlev sonuçta. Göndergesel neydi arkadaşlar? Bilgi gönderiyor. Burada bilgi var mı? Dil. Ne yapmış? Karşı tarafa farklı bir şey yapmaya yönlendirmiş. Yani alıcıyı harekete geçirmiş. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? Yanlış oldu. Fark etmeden üçünü de yanlış yapmışız. Devam ediyoruz. Aşağıdaki sanat dallarını tablodaki başlıkların altına uygun şekilde yerleştiriniz demiş arkadaşlar. Sanat dallarımız resim, müzik, tiyatro, bale, mimari, edebiyat, hat, ebru, sinema, opera. Şimdi arkadaşlar hatırlarsınız biz güzel sanatları işitsel, fonetik, görsel, plastik, dramatik, ritmik şeklinde ayırıyorduk. Hani görselle plastik ne alaka diye düşünüyordu benim bazı öğrencilerim. Plastik sanatı şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir şeye yeni bir şekil veriyorsunuz ya da birkaç şeyi birleştirip yeni bir şey yapıyorsunuz. Bu plastik sanattır diyelim. Şimdi işitsel ya da sırayla gidelim. Resim. Ne var arkadaşlar? Bir görsellik söz konusu. Dolayısıyla ne olacak? Görsel sanatlar. Müzik neyle alakalı? Kulakla. O yüzden işitsel sanatımız olacak. Tiyatro. Şimdi görsel diyebilirsiniz ama daha çok ne var? Bir hareket var arkadaşlar. Bir ritim söz konusu. O yüzden tiyatroyu buraya alacağız. Bale keza arkadaşlar aynı şekilde yine buraya alacağız. Mimari neydi? Birkaç şeyi birleştirip yeni bir şey yapıyorduk. Mimari buraya gelecek. Edebiyat arkadaşlar kulağa hitap eder. Hat göze hitap eder. Ebru keza öyle. Sinema ve operayı da arkadaşlar bir hareket olduğu için, bir ritmik durum söz konusu olduğu için ne yaparız? Dramatik, ritmik sanatlar altına alırız. Opera hani işitsel değil mi hocam diye düşünebiliriz ama sonuçta sahnede bir hareket söz konusudur. O yüzden operayı da arkadaşlar ritmik sanatlar içine alıyoruz. Aşağıdaki parçalarda edebiyatın hangi bilim dalları ile ilişkisi olduğunu parçaların karşısına yazınız demiş. Şehrin zengin aileleri arasında kendiliğinden koyulmuş bazı kurallar vardı. Bunları kimin koyduğu bilinmezdi ama vardı. Orta gelirlilerin anlayamayacağı, hatta uyamayacağı kurallardı bunlar. Bir gün bir genç isyan etti ama sonu pek iyi olmadı. Dolmuş arkadaşlar, toplumda olan bir durumdan bahsediyor. Toplum bilimimiz neydi bizim arkadaşlar? Sosyoloji. Dolayısıyla burada edebiyatın bu bir romandan alındığını varsayıyoruz. Sosyolojiyle ilişkisi söz konusu.
Elindeki nota kağıdına baktı. Sol anahtarını yanlış yazmıştı ama kalan bütün notaların doğru olduğunu inanıyordu. Bemoller, diyezler, diyezler, esler derken bir anda hayallere daldı. Virtüöz olmuştu. Konçertoları vardı herkesin konuştu. Burada ne var arkadaşlar? Romanın içerisinde ya da bir hikayeden alınmış da olabilir bu. Hikayenin içerisinde neyi görüyoruz? Müzik bilimine ait terimler görüyoruz. Dolayısıyla edebiyatın müzikle ilişkisi diyoruz. 400 çadırın koca bir imparatorluk oluşun hikayesidir bu. Erkekleri tamam savaşçı ama kadınları da en az erkekler kadar savaşçı olan bu toplum adaleti sağlamak üzere yola çıkmıştı. Bir beylikti, 3 kıtada hüküm sürdü. Burada nereden bahsediyor? Osmanlı'dan bahsediyor. Dolayısıyla tarihle ilişkisi vardır arkadaşlar. Burada edebiyatın diyoruz. Buna benzer şeyler gelebilir. Psikolojiyle olabilir. Adamın yani kahramanın ruh hallerini vesaire anlattığı için psikolojide daha çok karşınıza çıkabilecek bir sorudur arkadaşlar. Sanatsal ve bilimsel metinleri gerçeklik, amaç, üslup, anlam ve anlatım yönünden karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Şimdi edebi metinler arkadaşlar neydi? Kurguydu. Dolayısıyla ne olacak? Gerçek olmayacak arkadaşlar. Ama bilimsel metinler gerçek metinlerdir. Amaçları edebi metin arkadaşlar amacı nedir? Estetik haz vermektir. Yani karşı tarafta estetik bir haz oluşturmaktır. Bilimsel metinlerde öğreticilik amaçtır. Üslup arkadaşlar nedir? Burada nesnel bir anlatım, nesnel bir üslupken burada daha çok öznel bir durum söz konusudur. Anlam arkadaşlar burada daha çok mecazlar, yan anlamlar kullanılırken bilimsel metinde gerçek anlam kullanılır. Anlatım da arkadaşlar hani olayı nasıl anlattığınız. Burada da süslü bir kullanım söz konusudur. Burada da süssüz bir anlatım söz konusudur arkadaşlar. Tamam mı? Burada ne var? Hani siz bir şeyle süsleyeceksiniz ki karşı tarafta estetik bir haz oluşturacaksınız diyelim ve bu sorumuzu da geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki boşlukları resimdeki iletişim örneğine göre doldurunuz demiş. Abi şapkamız aşağı kaymış. Silelim üstünü. Norm Ender gelmiş diyor ki arkadaşlar mekanın sahibi geri geldi diyor. Burada da Benfero kardeşimiz mekanımızda burada. Hayır kardeşim burası zenci kardeşlerimin diye heceleyerek bir cevap veriyor Benfero. Şimdi arkadaşlar iletişimde ne vardı? Bizim 7 tane ögemiz vardı. Gönderici, alıcı, mesaj, geri bildirim, kanal kod ve bağlam şeklindeydi. Bu iletişimin mekanın içerisinde geçtiğini varsayıyoruz tabii bu arada. Şimdi gönderici kim? İletişimi, sohbeti başlatan kişi arkadaşlar biz gönderici diyorduk. Burada kim oldu gönderici? Norm Ender oldu. Alıcı kim? Benfero kardeşimiz.
Tabii Ben Fero'yu biraz daha böyle kaslı yapmamız lazım. Şöyle üçgen olsun. Üçgen bir vücudu var. Mesaj arkadaşlar nedir? Göndericinin söylediği söz mesajdır arkadaşlar. Mekanın sahibi geri geldi. Bunu aynen buraya yazabiliriz. Alanımız küçük. Siz yazdığınızı varsayıyorum. Mesajımız bu. Geri bildirim. Bu da alıcının verdiği cevaptı. Alıcı ne cevabı vermiş arkadaşlar burada? Hayır kardeşim, burası zenci kardeşlerimin diye cevap vermiş. Geri bildirim. Şimdi arkadaşlar iletişimin nasıl gerçekleştiği önemliydi. Kanalımız, bunlar neyle konuşuyorlar? Hani ses dalgaları bunların sözlerini taşıdığı için kanalımız ses dalgaları oluyor. Peki kodumuz ne arkadaşlar? Şimdi kod dediğimiz şey bunlar işte x artı y deseydi bu da eşittir 3, 2, 5 falan deseydi hani bir matematiksel bir şifreyle konuşmuş olacaklardı. Bunlar da Türkçe ile konuşmuşlar. Hani kodu kurdukları iletişimin kodu şifresi arkadaşlar nedir? Türkçedir. Kullandıkları kod budur. Nasıl konuştukları kodumuzu belirliyor. Bağlamda iletişimin gerçekleştiği yerde nerede geçiyordu arkadaşlar iletişim? Mekanda geçiyordu. Dolayısıyla bağlamımızda mekan oldu. İletişimle alakalı bir tane sorunuz vardır arkadaşlar. Denemelerde de çıkar. Biz öğretmenler de sormayı severiz. Genelde bir soru gelir buradan size. Bir tane hikayemiz var. Küçük hocanın ağır tokadı, büyük hocanın uzun sopası ki rast geldi kafayı mutlaka şişirirdi. Ben hiç dayak yememiştim. Belki iltimas ediyorlardı. Yalnız bir defa büyük hoca kuru ve kemikten elleriyle yalan söylediğim için sağ kulağımı çekmişti. O kadar hızlı çekmişti ki ertesi günü bile yanıyordu ve kıpkırmızıydı. Halbuki kabahatim yoktu. Doğru söylemiştim. Bahçedeki abdest fıçısının musluğu koparılmıştı. Büyük hoca bu kabahati yapanı arıyordu. Bu mavi cepkenli, kırmızı kuşaklı, hasta ve zayıf bir çocuktu. Haber verdim. Falakaya konacaktı. İnkar etti. Sonra diğer bir çocuk çıktı. Kendi kopardığını, onun kabahatli olmadığını söyledi ve yere yattı. Bağıra bağıra sopa yedi. O vakit büyük hoca, niçin yalan söylüyorsun? Bu zavallı iftira ediyorsun diye kulağıma yapıştı. Yüzünü buruşturarak darıldı. Demiş. Bir hikayeden alınan parçaya göre aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz demiş. Şimdi olay örgüsü nedir arkadaşlar? Böyle bir soru geldiği zaman yapacağımız şey olay örgüsü. Şöyle bir cümle kuracağız. Uzun olduğu için ben yazmayacağım. Sizlere söylüyorum arkadaşlar. Olay örgüsü hikayedeki çocuğun bir çocuğun çeşmeyi kırması, bunu kıran, bunu gören çocuğun hocasına söylemesi, hocaya tam ceza verecekken başka bir çocuğun o kırmadı deyip suçu üstlenmesi, daha sonra hocanın şikayet eden çocuğu azarlaması ya da kulağını çekmesi. Olay örgüsü bu. Olay örgüsü bu diyeceğiz arkadaşlar. Mekan, hoca vesaire dediği için büyük ihtimalle bir mektep, okuldur arkadaşlar. Mekanı buradan seçeceğiz. Çatışma. Şimdi hikayenin sadece bir kısmı olduğu için buradaki çatışmayı bulamayabiliriz arkadaşlar. Ama mesela çatışma unsuru Sadece bu küçücük bir yerde arayacaksak nerede olabilir? Küçük bir çocuk hani onu falakaya konacaktı, inkar etti dediği kısım çatışma noktası diyebiliriz buraya. Niye? Bundan sonra acaba ne olacak? Hani düğüm noktası, çatışma birbirine yakın de tabii kısa bir parça olduğu için net bir şekilde göremiyoruz ama burada vardır diyebiliriz. Acaba hoca dönüp yalan söyledin diye onu mu yapacak yoksa itiraz mı edecek? Burada bir merak unsuru oluştuğu için burada çatışma vardır diyebiliriz arkadaşlar. Teması ne? Çocukluk anıları. Hani burada verilmek istenen mesaj arkadaşlar. Hani konusu çocukluk anıları. Nerede konu da var burada. Teması da arkadaşlar, tabii hikayenin tamamını bilmediğimiz için temayı bilmiyoruz ama bu baktığımız kısımdan neyi çıkarabiliriz? Küçük çocukların arasında bile hani zayıf olanı koruma eğilimi vardır gibi bir tema zorlarsak çıkarabiliriz arkadaşlar. Ama küçük bir parça olduğu için tabii ki hikayenin tamamını bilmediğimiz için, tabii bu ant hikayesi bu arada. Tabii ben biliyorum ama burada verilmediği için, soruda verilmediği için bir şey diyemiyoruz. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Hani tema yoktur diyebiliriz ama zorlarsak da biraz önce söylediğim şeyi çıkarabiliriz. Kullanılan teknikler, karşılıklı bir konuşma var. Diyalog tekniği söz konusu. Hani bu cevap vermemiş ama hikayenin sonrasında verdiğini varsayıyoruz. Bir de öyküleme var. Hatırla hani olayı öyküleme anlattığı için öyküleme tekniği kullanılmıştır arkadaşlar. İşte anlatım biçimlerinden öyküleme var. Teknik olarak da diyalog kullanılmış ve anlatma tekniği kullanılmış. Hikayelerde anlatma tekniği vardı biliyorsunuz. Kişiler küçük hoca, büyük hoca, çeşmeyi kıran çocuk, çeşmeyi kıran çocuk, şikayet eden çocuk, bir de onun yerine dayak yiyen çocuk kişilerimiz. Zamanımız ne diyelim mesela yazarın çocukluğu diyebiliriz zamanımızı. Ya da işte okul saati olduğu için bir gündüz vakti diyebiliriz. Mesela benim yazımda ikisini de yazsanız ben kabul ederdim arkadaşlar. Bakış açısı da ne var arkadaşlar? Yazar burada kendi ağzından anlattığı için hikayede bakış açımız arkadaşlar kahraman bakış açısı olacak. Hikayede de bir olay olduğu için ne olacak arkadaşlar? Hikayenin türü olay hikayesi olacak. Dedik ki hepsini de cevaplamış olduk arkadaşlar. İnsan yaşamı ve doğal yaşam çeşitli dengeler üzerine kurulmuştur. İnsanın çevreyle oluşturduğu ilişki en büyük dengelerden biridir. Bu ilişki fark edilmeyecek kadar uzun ilişki halkalarıyla birbirine bağlı ve uzun süredir dışarıdan gelebilecek etkiler sonucu doğal denge oluşturan zincirin halkalarında duralım burada. Soruya bakalım ne diyor. Yukarıdaki parçada bulunan isimleri bulup aşağıdaki tabloda uygun olan boşluğa yazınız demiş. Şimdi bu biraz zor olacak kadraja sığdırmak için. Şuradan bakalım. Biz isterseniz cins, tekil, somut, soyut, özel vesaire demiş. Bu tabloyu kullanmadan altına yazalım. Mesela insan, Cins, yaşam, cins, işte denge, cins ve çoğul aynı zamanda. Bunları da hani bunları birden fazla yere de yazabilirsiniz. Ya da içine birer tane, ikişer tane yazalım. Yeterli olur arkadaşlar. Cinse insan diyelim. Tabii onu neye de yazabiliriz? Tekile de yazabiliriz aynı zamanda. Dengeler demiş, çoğul. İlişki hem tekil hem cins. Devam ediyoruz. Soyut ve somut. Zincir, somut. Orman, topluluk. Sevgi, soyut. Mutluluk, soyut. Ama özel isim yok mesela. Özel isim koyulmamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani bu da gelebilecek sorular içindedir. Bu şekilde cins, tekil hepsini birbirine de yazabilirsiniz. Böyle bir şansınız da var arkadaşlar. Diyelim bu soruyu da burada bırakalım. Tamamında da siz ne yapabilirsiniz? Hayvanlar yine çoğul var burada. Hepsini yazmadım ama okurken siz gördünüz arkadaşlar. Gerisini ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Doğa demiş mesela. Doğada hemen onu da yazalım. Hem tekildir hem cinstir diye bunları uzatabiliriz arkadaşlar. Tabii somut dediği zaman ne yapmamız lazım? Denge dediğimiz şey de aslında bir soyut bir durumdur. Çoğul olabilir ama sonuçta soyuttur. Mesela buraya da hayvanlar demiş, İnsan demiş. Bunlar da somuttur arkadaşlar. Yani birbirine yazabilirsiniz. Onu söylemeye çalışıyorum. Deyip soruya geçelim artık. Daha fazla takılmayalım soruda. Son 3 ya da 2 sorumuz arkadaşlar, hatırlamıyorum ama olsun bakalım. Burada da çoktan seçmeli yaptık. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. İncir, zeytin, üzüm burada birden fazla şeyi birbirinden ayırmış. Dedemin Ankara'daki çiftliğinde koyunların, keçilerin ve ineklerin burada benzer şeyleri ayırmış yine. Babam genç yaşta yitirdiğimiz fedakar adam şimdiki yaşasaydı 65 yaşında olacaktı. Bu ara sözü ayırmış. Bakalım diğerlerinde ne var? En sevdiğim dersler zorunda Türk Edebiyatı, Coğrafya, Tarih diyorum. Burada da türleri ayırmış. Halamgil amcama, diğer halama ve bize davetiye göndermiş. Burada da akrabaları birbirinden ayırmış. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oldu. Diğerlerinde tür ayrımı yapmış arkadaşlar. Ama burada ara sözü ayırmış.
Son sorumuz arkadaşlar. Yazı yazma konusunda istekli olan genç yazar adaylarının bilmesi gereken bir konu var. Yazarlık meselesinin yetenekli ilgisi var mı yok mu sorusunun cevabını bilerek yazarlığa başlamaları. Şimdi ne demiş arkadaşlar? Var mı yok mu? İki soru sormuş. Ben burada genelde şöyle yapıyorum arkadaşlar. Emin olduğum yerleri yapıyorum. Var mı yok mu? Yani sondan ikinci ve üçüncü virgül ve soru işareti olacak. Sondan ikinci ve üçüncü virgül ve soru işareti olacak. Dediğim zaman ne oldu? A, C ve E elendi. Şunlar kaldı. Bilmesi gereken bir konu var dediği için demek ki bir açıklama yapacak arkadaşlar. Bunun da iki nokta olması lazım. O zaman da cevabımız ne oluyor? Düzce oluyor arkadaşlar diyoruz ve teşekkür ediyoruz bizi seyrettiğiniz için. Yazılarda hepinize başarılar diliyoruz. İnşallah yüz yüze sınavlar sonrasında da güzel bir şekilde okullarımız açılır. Okullarımıza devam ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.